Evet, herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Ana yola 50 metre mesafede köşe başı deniz manzaralı kendine ait havuzu olan müstakil bir villa için geldik. Bitişik müstakil ama arkamızda bize bağlı olan iki tane daha villamız var. Aynı arsada parsel içinde 3 villa var. Bizimki ön cepheye bakan kendine ait havuzu olan güzel bir villa. Bahsettiğim gibi marina yoluna 50 metre mesafede Didim Hisar Mahallesi'nin merkezi lokasyonlarında Mavişehir'e yakın, denize yakın güzel bir villa burası. Kendine ait havuzu var, bahçe alanı var, köşe başı çok güzel bir villa. Havuzumuz aktif, çalışıyor. Burada yedek su deposu, motor dairesi onlar var. Bir salıncağımız var. Burada barbekümüz var, çok güzel bir tane kullanılıyor. Aktif, aktif çalışan. Çevremiz taş duvarlarla örülü. Bakın gayet. Binamızın tamamı elektrikli panjurlu. Bu tarafta bir kış bahçemiz var. Camla kapatılmış çok güzel bir bahçemiz var burada. Yani kış bahçesi olarak hazırlanmış, tasarlanmış. Gayet kullanışlı böyle güzel bir yer olmuş. Ön tarafta yaz bahçesi, havuzu işte. Burası evimizin salon alanı. Geniş, güzel bir salon alanımız var. Açık mutfaklı. Bahsettiğim gibi bütün pencereler elektrikli panjurlu, ankastre seti var bu şekilde, lavabosu, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi bu şekilde satılık. Buradan giriş yapılıyor bu şekilde. Bir kapımız var burada. Tabi buradan arka komşu da giriş yapıyor ama o genelde ön tarafı kullanıyor. Bizim burada güzel bir rüzgar kıranımız var. Gayet de kullanışlı olmuş. Buradan daireye giriş yapıyoruz. Karşımızda bir tuvalet alanı var. Alt katta. İstenirse duş da koyulabilir. Yani onun için alan var. Bunlar dolap yapmış bu ev sahibi. Girişimizde hemen şöyle bir portmantomuz var. Bakın. Böyle kapının arkasında. Salonumuz çok geniş. Yemek masası, oturma grubu, televizyonu, kliması bu şekilde güzel bir salon alanı burası. Buradan bahçeye çıkışımız var. Zaten çekim oradan başladık. Havuzumuz kendimize ait. Müstakil bir havuzumuz var. Alt kattaki göreceklerimiz bu kadar.
Binamızın yaşı bu arada 5 yaşında bina. Çok eski değil. İlk sahibi oturuyor. İlk alan. Kat mülkiyetli, iskanlı güzel bir villa. Hadi hep birlikte üst kata çıkalım. Evet, merdivenlerden çıkıyoruz üst kata bu şekilde. Binamız iki katlı, dubleks mesken. Ön cephe, köşe başı çok güzel bir villa burası. Üst kata çıktık. Hemen sol tarafımızda ne var? Bir banyomuz var. Ortak kullanım güzel bir banyomuz var. Çamaşır makinesi, duşakabini, elektrikli termosifonu, Ariston marka. Güzel bir banyo. Burada ölü bir alan vardı. Burası değerlendirilmiş. Sağ tarafımızda güzel bir yatak odamız var. Çift kişilik. Evet. Kendine ait bir gardırobu var. Kliması var. Ön tarafta bir balkonu var. Burada ebeveyn banyolu güzel bir yatak odası var. Buradan da yine balkona çıkışımız var bu şekilde. Bir yatağı var. Elektrikli panjurları, gardırobu, kliması. Güzel bir banyosu var. Ebeveyn banyosu. Bu şekilde ikinci oda burası. Bir odamız daha var burada aslında ama bunun anahtarını bulamadık. Muhtemelen ev sahibinin özel eşyaları var. O yüzden burayı açamadık. Burada da tek kişilik bir yatağımız var. Güzel bir oda orası da. Küçük ama güzel bir oda. Binamızın kalorifer tesisatları döşeli, hazır her şeyiyle. Bu şekilde de bir balkonu var. Böyle güzel bir balkonumuz var. Ön cephe, yol, köşe başı, deniz manzarası işte. Yakında burada yapılacak yer kalmayacak bu 3-5 sene içinde. Böyle güzel bir bölge. Caddeye yakın. Buranın fiyatı 9 milyon 250 bin Türk lirası. Bölgenin en uygun villası diyebiliriz burada. 9 milyon 250 bin Türk lirası. Kendine ait havuzu var. Girişler müstakil. Barbeküsü var. Güzel bir villa. Bizi takip etmeyi unutmayın. gökhandura.com YouTube adresinden, gökhandura.com Facebook, Instagram adreslerinden bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.